Beyblade.
Atarsa Rıdvan hocama helalinden PlayStation 5 veriyorum. Sunroof başkan. Hazır mısın? Bambili. Ne oluyor?
Oha!
Yüzüne geldi lan. Ne sert, öldürücü vuracaksın.
Oha!
Başkanınla ne el kol yapıyor. Sinirlendim başkanın
Gözüküyor. Zeybek hop. Bravo.
Ya stili gördünüz mü bak.
Yeni stil, yeni transfer.
Dostlar Meclisi selam. Bugün inanılmaz video çekiyoruz. Ne yapıyorsun? Gıdısı niye gidiyor?
İyi abi, sen ne yaptın? Geçen maçın hesabını sorman lazım.
Oğlum hemen videoyu anlat. Arkadaşlar bugün Likapa FC ile birlikte 16 penaltı at iPhone 16 kazan videosu çekiyoruz. Bu videoda diye soracaksınız. Birazdan Likapa'yı buraya çağıracağım. Bir challenge'ımız var. Attıkları her gole ödül vereceğim. Atamazlarsa eğlenecekler kısaca. Neden bugün kapalı sahadayız? Yağmur yağıyor. Ben takımım hasta olsun, üşüsün istemiyorum. Önümüzde önemli maçlar var. Önce ben takımımı çağırayım. Sonra videoya devam edelim. Ama siz bu sırada abone olmayı unutmayın. Abone olmuyorsunuz bu ara. Bozuşuruz. Likapa gel. Yüz karalarısı. Kime selam veriyorum? Boş saha Samet ya. Eyvallah, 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 eyvallah. Başkanınla ne el kol yapıyor. Ama başkan öyle şeyler yapılır.
Tamam başkanım, şaka ya.
Sinirlendim başkanın anne.
Su var mı?
Su var mı? Daha video başlamadan su var mı?
Su var.
Çok güzel bir galibiyet aldık.
Primler açıklanacak.
Primde. Siz sanıyorsunuz ki ben oynanan futboldan memnunum.
Evet öyle galibiyet aldık.
Boku memnunum. Yüz karaları.
Hocam.
Kepaze ettiniz biz. 5-3 içine yattı mı? Dürüst ol.
Yattı hocam.
Kaptan olarak ben de koymak istiyorum.
Başkan.
Yani koskoca Likapa FC, Kerem Kısako, Survivor All Star'a 5-3.
Başkan ilk maçımızda ama.
Hocam kaçırdın.
Survivor All Star'a 5-3. Adamların sağ beyi aman sakın kimse. Ceyhun'um elini vicdanına koy 5-3.
5-3 yakışmadı ama ilk maçımızdı ya hocam, ona verelim bence.
Fut mu oynuyoruz? 33 mü olacak orası? Çok güzel bir frikik golü attın.
Hocam çok teşekkür ederim. Ondan sonra nasıl yok be?
Ama golden sonra yok. Samet Kocabaş.
Başkan çok şey istiyorsun.
O başkanı Yasin'im bu adam olmasaydı bizi elekten geçiriyorlardı. Bu adam o kalede o gün olmasaydı Likapa FC kapanıyordu. İlk gün kapanıyordu.
Bravo Yasin.
Helal olsun.
Hocam.
İkinci golü nasıl yedi?
Evet.
İkinci golü Elias'a koysam kaleye o küçücük boyuyla ama kocaman yüreğiyle abiler deyip atlayıp alırdı. Samet ne yapıyorsun? Bu adamın hakkı ödenmez. Yağmur yağıyor. Suyun sesini duyuyor musunuz?
Ama suyun sesini duyuyor musun yeğen?
Bim yağdırıyor.
Deniz sonunda yarıldı. Bir maçımız daha var arkadaşlar. Arden Papazyan'a FIFA gecesi. Maçtan sonra benim telefonlarım çaldı. Arden Papazyan arıyor kanka. <laughs> 10 tane atarız. Arden Papazyan'a 5'ten fazla atmazsak takımı kapatıyorum.
Söz veriyoruz başkan.
Sen şu saçla
Başkan.
Mutlu son.
Bu ne oğlum?
Papaz.
Icardi bu.
Papaz. Icardi.
Rıdvan Hoca Eminem'e benziyor.
Eminem mi? Ver bakayım bir. İkinci maç sürpriz transferlerimiz var. Emre Berat Sarıöz. Kadro dışı.
Ne?
Eyvah. Yerli Messi.
Ne?
Yerli Messi.
Takımın starı yok.
Takımın starı değil. Ben star sevmiyorum. Ben Pereira'yım abi. Şaka
Aa.
Not defteri nerede?
yaptım. Kadro dışı değil. Bugün antrenmanı var diye gelemiyor. <laughs> Mert Eren Bülbül. Geçen Samet'in videoda demişsin ki başkan bana süre verme. İlk yarı atsaydın 30 tane atacaktık. 3 tane kaçırdım. Ben orada bile sahiplendim. Dedim ki bu çocuğa bir şey demeyin dedim.
Kesinlikle. Ben ağzının payını verdim videomda.
Vermedim bu arada kesinlikle. <laughs> Seni tanıyorum oğlum. 3 yıldır beraberiz. Neyse transferimiz de var. Onu sonra açıklayacağım. Artık videoya geçelim. 16 etaplı bir penaltı turnuvası. Attığın her penaltı başına bir ödül var. Son iki ödül için ben akrabamı bıçaklarım. Ben o gece uyuyamadım Samet.
Kaptan.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Uyuyamadım.
Çok mutluyum, Samet yazdı.
Özür dileriz başkan.
Çok mutluyum yazdım. Mutluydum. Allah'a şükür babamızın mirasını devam ettirdik. Ama şöyle bir şey var. Ben takımıma oynadı futbol yakıştırırım. Oyuna ben girmesem takımın ruhu yok. Kaan böyle bak.
Bir dakika ben...
Girdim. Çaresiz gözler. Rıdvan götü atmış. Böyle yürüyor. Böyle yaptım sadece.
Ben de.
Yasin bana topu at bak. Sıyırtmalı bir indirdim. Rıdvan Allah var güzel vurdu. Şöyle bitirdi. Osman Can Reis şuradan gidiyor. Sabahtan beri kantar etti size. Bir yaptım şöyle.
Beyblade.
Aldım topu, hadi dedim abi sen dedim Survivor'a vücutlu vücutlu yakışıklı adamsın Osman abi saygılar. Ben atağı başlattım aldım kaptanıma verdim, kaptanım da şöyle yaptı.
Hayır hayır. Berat'a verdim, Berat'a.
Tamam kaptanım Berat'a verdi, gol oldu.
Berat bana verdi.
Evet.
Berat'a dokunmak kaldı.
Aşk bu dokunmak. Arkadaşlar Samet Kocabaş kaptanla başlayacak. Bu yaştan sonra bana da kramponlarımı çıkarttırdınız.
Giy hoca giy zaten.
Çıkarttırdılar.
Ne için var? Giymek için var.
Giyeceğim. Sen hazırsan ilk penaltını alalım kankacığım. Her tur bir şey kazanacak.
Bravo.
Kur'an çarptı eleniyor sandım.
Bravo. Temiz değil miydi?
Çok temizdi. Tebrik ederim. Ceyhun Özdemir'i alalım abi.
Eyvallah.
Krampon giyiyorum kanka.
Top takdim. Aa! Hoca!
Gol. İçeriden çıkmadı mı? Var kayıtları. Var.
Ne var oğlum?
İçeriden çıktı.
Ben o kadar prodüksiyon hazırlıyorum.
Hoca gitti.
Adam ilk penaltıda kaçırıyor ya.
İçeriden çıktı, içeriden.
Artık seni istemiyorlar.
Şu an attım elenmesin ilk diye. Ben vuruyorum onun yerine ver.
Hadi bakalım başkan.
Aa güzel joker, güzel joker, bravo.
Sunroof başkan. Hazır mısın? One Billy. Ne oluyor?
Oha!
Oo, yüzüne geldi lan.
Oha!
Böyle sert, öldürücü vuracaksın. Bir şey yok değil mi? Yok, iyi. Oğlum kalecide sakatlar. Önemli değil Ceyhun'um. Ama ilk ödülden yararlanamayacaksın.
Yasin'i kaybedeceğiz.
Oha Acun oldum.
Diyor ya. Evet.
Çok büyük cezalar vereceğiz sana.
Baskı altında atabilmesi lazım.
Aynen, bravo.
Tamam sana baskı yapacağım Icardi.
Bravo.
Kaleci 3 dakika önce atladı ya.
Geç abi. Geç. Dondu aldı.
Kafası gelmiş gibi gözüküyor.
Bravo.
Bravo.
Evet, herkes ilk etabı geçti. Ben vurmuyorum. Joker'e attım artık.
Sen mi geçtin Ceyhun mu?
O zaman hemen ilk tur hediyeniz geliyor.
Yeah!
Arkadaşlar ilk tur hediyeniz tabii ki de hayatımızın en önemli şeyi. Susuz hiçbir şey olmaz abi. İlk ödül.
Çok sağ ol başkanım.
Bir de içilmiş su biraz, kusura bakmayın.
Bir şey olmaz.
İçi sana yok.
Oturarak ben içemiyorum arkadaşlar.
Ben kıyamadım abi biraz iç.
Kulağıma girdi ya.
İçemiyor musun? Ceyhun içemiyor musun? Yuz sana ya.
Dur oğlum zaten yağmur yağıyor.
Çocuk farkını çevirdiler bak.
Kyle Walker.
Oğlum takım ciddiyet nerede?
Neyi Volkan?
Ciddiyet nerede abi?
Kyle Walker. Başkanım Kyle Walker yaptım ya.
Tamam hadi ikinci tur.
Bak.
Böyle takım.
Bence de.
Stop go!
Harbi çok temiz atıyor. Yani ikisini de aynı yere attı.
Adam attı.
Ceyhun'da mı Kaan'da mı?
Hemen Ceyhun'u alalım.
Defansın bel kemiği.
Hadi Sakaryalı.
Defansın bel kemiğine bak.
Bunu da kaçırsaydım var ya.
Oğlum çok korkunçtu lan.
Bravo, bravo, bravo. Hadi Kaan'ım. Bravo Kaan'ım. Aslanım benim, aslanım. Aslanım benim. Bu arada Yasin ne kazanacak diye soracak olsanız Yasin tuttuğun her penaltı başına 1000 TL koçum.
Oo!
Biz ne bu?
Kaçırma. Papaz. Sergen.
Bravo. Hey Sergen attı, şampiyonluk geldi.
Bravo.
Evet, başkanda sıra. Sıyırtmalı penaltı, hazır mısınız?
Finale biz kalırız. Haydi.
Aynen aynen. Oğlum yavaş lan yavaş. Bak böyle vuracaksın tek.
Başkan.
Şişeci kaybetsek kimi alacağız?
Kaybetmeyiz, ben ona gelmeyecek şekilde vururum.
Sen mi geçeceksin ha?
Ben geçersem ağır kalır bu arada.
A few moments later.
Başkanım gel.
Şimdi şekeriniz düşer diye size birer tane şöyle, içinden birer tane alın.
Bak ben ne dedim az önce?
Başım niye 4 paket aldık o zaman?
Bir de içinden...
İki tane alma milletin hakkına. Hediyeler her tur büyüyecek arkadaşlar. Abim burada, abim burada.
Ben zaten Arda Turan'a da penaltı kaçırmıştım.
Kaptan! Yakışmayan.
Kapo ne yaptı Kapo?
Büyük topçu penaltı atamaz kardeşim.
Aynen sen benim yerime al lütfen atma. Of.
Oy!
Ben işte bunu yapacağını bildiğim için kaçırdım.
Bravo. Abi adam teknik ya.
Helal.
Ya
Al bir tane.
Alayım yavrum.
Şekerim benim.
Baba gelişe bak.
Helal olsun.
top patladı, ananı satayım.
Harbi patladı ha top.
Yok yok patlamamıştır ya.
Bak ses geliyor bak. Abone olun diyor. Bu arada joker hakkınız bitti sizin. Onların bitti, onların. O yakışıklı. Gol mü? Çık abi geç. Bitti. Adam attı mı attı. Abi hayır, ciddiyim ben ya. Ben ne dedim? Benim kalecim her zaman atik hazır olacak demedim mi? Buyurun.
Bravo, manyaksın.
Bravo. Bak maçta var ya, penaltılara kalmasın bak. Başkanın sırası. Yo ben birine joker yaptım bu ay.
Sen
Ben az önce dedim her şey. Oğlum şeker geldi bu.
Ben gördüm ama. Bak ama harbi Kaan
10 saniye sonra nasıl kabul ediyor?
Manyak mısın?
Primler
Hiçbir şey
kabullenme bunu.
yatmadı ya.
sevinmeyin oğlum.
Primler.
Manyak.
Yok abi büyüsün hediyeleri ya.
Ha?
Bu ne şeker ne?
Oğlum.
Bizi şekerle mi kandıracak ya?
Arkadaşlar yeni hediyeleriniz geldi. Ortanıza geçeyim.
Aha.
Beyler hepiniz Allah inşallah mutlu nasip ya arabanız olur ya da eviniz olur, kapısını bunu açarsınız.
Araba.
Figürlerim çok kime benziyor sana vereceğim. Panda sana benziyor.
Teşekkür ederim.
Bu şey Tiger. Ha.
Kaan ikizin lan.
Şu Samet'e benziyor. Spider-Man. Hocam sen saçı boyattın ya şimdi bir tık sana yakışır.
Aynen aynen.
Tavşan Kaan.
Bugs Bunny de senin gayet iyi ödüldü bu arada.
Tamam bravo.
Buna mutlu olduk.
Gerçekten mi? Kenara koyun abi.
Hayır, bunlar bende.
Hemen 3, 4. tura geçiyoruz. Benden kaç tane yedin?
Senden hepsini yedim. 3 tane.
3, 4 tane falan jokerledin.
Evet.
4000 liran hazır abi.
Geliyorum.
Ya oha ne yaptın?
Gol gol gol.
Challenge. Gol gol gol. Gol abi gol.
Oğlum ne dedi? Kim değil dedi?
Helal olsun. Tamam 4. etap hediyeni de kazandın.
Kim değil dedi? Kaçırır zaten. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? O ne lan?
Yasin ama sen yapma Yasin ya.
Bu ne ya? <laughs> Bravo beyler.
Bu kadar belli etme Yasin ya. Bir şey söyleyeceğim, ben şu an şunu hissettim. Yasin Çimen sanki content devam etsin diye, kimse eğlenmesin diye penaltıları tutmuyor gibime geldi.
Böyle de büyük bir adam.
Böyle de büyük bir adam. O yüzden Yasin'e şöyle bir hak veriyorum. Yasin, herkesin bir şansı var. İstersen vermeyebilirsin. Penaltısını tuttuğun kişi oyuna devam etsin mi etmesin mi kararı sende.
Vay bravo. Güzel, iyi, ben geçtim her türlü.
İstiyorsa ama etmesin dersen de direkt yollarız evine gitsin.
Her türlü geçtim ben. Of.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi Rıdvan? Saçlar biraz daha kısa olsa aynı benim kafaya benziyor.
Hangi kafa hocam?
Oğlum benziyor.
Başkan iğrençsin başkan.
Bu ödüle duygulanmayan adam madam değildir. Aç baba ödülünü.
Vay. Bu sefer buna o derim.
Şey. Hocam.
Açın abi ama sahip hissetmeyin. Çöpleri bana verin.
Zaten cebime koyuyorum ben.
Aa, Emirivriv çıktı.
Nasıl lan?
Kaka! Oo, Gabriel Jesus çıktı Arsenal.
Simon Banza bekledi. Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Bir tane kalecimiz var ya. Sakin vurun. Simon Banza kaçırdı ki. Maymun
Gol mü ya, ne oldu?
Gel gel abi.
Kim konuşuyor lan?
Murat abi arıyoruz, niye açmıyorsun ya?
Oğlum adam nerede?
Abi biz şimdi YouTuber olduysak Bulvar Spor'un emeği çoktur. Senin emeğin çoktur. Bize burayı açtın sahaları.
Eyvallah.
Teşekkür etmek istedim sana, o yüzden aradım.
Ben de sana teşekkür ederim. Güzel videolar çekiyorsun.
Eyvallah abi.
Ödül ödül ödül. Yasin kaç.
Yok abi ben sert vurmam ya. Maçta da rakip böyle vurabilir.
Ama bu kadar yakından vurmuyor oğlum.
Biz Yasin'i çalıştık.
Ve ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yasin'i haklıyorsam adam madam değilim. Kale çok yakın penaltı mesafesi. Zaten onda geri çekeceğim biraz. 5. turun hediyeleri de şu. Size küçük toplar vereceğim.
Bu ne oğlum?
Oo.
Sana yok, senin küçük topun evde.
Geçen lazımdı biliyor musun evde oynamaya?
Hani maçtan sonra biz FIFA oynamaya gideceğiz ya. Harbiden sana topları takdim edeceğim. Bir de senin çift. 2 tane top var sende.
Oo beyler, benim iki topum var ona göre.
Ama bu adamın maçlara çıkması haklı haklı. Bu adamın maçlarda oynaması lazım. Ben birazdan göreceğim. Şu penaltı biraz geri çekeyim, o zaman göreceğim onları.
Aha ne yapıyorsun lan manyak?
Ya Yasin, korkarak gitmesen tutacaksın ya. Korkma.
Güzel insan, korkma. Bravo.
Beyler takımın ayaklar yanıyor ama Yasin'lik bir şey yok. Şuradan vur, edebinle vur. Hazır mısın vurmaya? Bak hiçbir şey olmadı.
Ben hazırım, vuruyorum.
Ya Yasin abartma ya.
Hoca bütün engellere rağmen top vuruyorlar ha.
Ya Yasin ne yapıyor ya? Ama abicim yakında yani top buraya geliyor, böyle yapıyorsun bak. Beyler bu arada bu adam maçın kahramanı, öyle şeyler yapmayın.
Ben kalecinin iç sesiyim. Samet kaleye geç. Bu tur hepiniz geçtiniz. Ödül için herkes penaltı kurtaracak. Geç.
Sözleşmede yazmıyordu.
Kaleye geç abi. Yasin Çimen'e ayıp ettik.
Ben nasıl kurtaracağım?
Yasin yavaş. Oğlum çok korkutucu bura lan.
Yasin'im vur. Ya baba işte bak kaleciye laf ederken 3 kere düşün. Hadi. Gel abi. Rıdvan gel hemen. Rıdvan gel hemen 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 hemen.
Durduğum köşeye vuruyor ya durdum. <laughs>
Hadi abicim hızlı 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 hızlı. Ritim kaçıyor. Ritim kaçıyor.
Sıçtık ya.
Hadi hadi köyüne hadi hadi. Devam abi. Devam abi.
Kendimi kötü hissediyorum da.
Devam abi.
Bir üstüne
Bravo. Gel abi. Kaan gel abi. Yapıştır. Yapıştır.
Oo gol.
Öyle. Öyle öyle. Yasin'im gel, Yasin'im gel.
Beşlik yine.
Yasin'im gel al abicim.
Yasin suratına at.
Gel abicim. Gel hadi vur abicim. Vur. Aslan kardeşim aslan.
Bravo. Evet.
Hayır ben bu adama kendini gösterme fırsatı verdim. Hediyeleriniz geliyor arkadaşlar.
He.
Öncelikle futbol bir sanattır. Bu sanatı da en iyi icra eden insan. Futbol sanat içindir, toplum içindir aynı zamanda. Altın gibi bir adam. Öncelikle şöyle takdim edeyim size.
Çok teşekkür ederim.
Gerçek bu arada. Dubai çikolatasından 1000 kat daha iyi. Dubai çikolatası yiyen insan rezildir.
Bir tane almışsın.
Al Samet'im altın. Samet altın boka düşse yine altın. Ödül bu değil. Ödül arkadaşlar hepinize hazırladım ama şu an sadece temsili var bir tane.
O ne lan?
Benim film çıkmış benim. <laughs>
Ronaldinho Skills and Goals videoları var. 4 tane ayarladım size. Temsilen kaptana veriyorum.
Ben de.
Tamam. Evde izliyorsunuz. Diğer maça istiyorum. Top atar mısınız lütfen? Şimdi neden bunu verdim? Size şimdi Kaan taklidi yapacağım. Hazır mısınız? Kaan ve Emre Berat Sarıöz taklidi yapacağım. Bunu niye getirdim? Anlam bak bak. At at at. Maradona bayla. Bak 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 hızlı hareketler bak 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 bunları istiyorum. Baba adaya veda etti. Baba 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 görüşürüz baba.
Ben niye veda ettim? Kaptanım ya, oyuncularım hediye alsın ben.
O zaman gel benimle birlikte.
Takıma destek için.
Gel modere edeceğiz birlikte. Yaprak dökümü diyecektim.
Çok sert vuruyor ya.
Ah ah Yasin. Eleseydin ya şunu.
Çok zor, çok sert vuruyorsun ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yasin jokerini kullanmak istiyor musun Samet'e? Hayır hayır. Hayır hayır.
Bravo Yasin.
Kaan hep aynı yere vuruyor Yasin. Öğren artık.
Anlaşmışlar oğlum. Rıdvan Hoca bak buraya üçüncü arıyoruz.
Ha?
Kaan'la Yasin arasında bir anlaşma var.
Üçüncü arıyoruz gel hadi.
Ya hadi hadi bak seni bölmüyoruz hadi.
Oğlum bu ne ya?
Bravo.
Nasıl atıyor bunlar? İyi oyuncu değil, kaçırıyor.
Sen atmadın mı? Diğer tura geçeceğiz. Başkanın vurmasın. Attım ben de abi. Attım. Kaleci her zaman hazır olacak ya. Ödülü veriyorum.
Havalar da soğudu.
Havalarda soğumuşken
Lan harbi üşümüştük ha.
Tak eline, tak eline tak.
ayakçıkların üşümesin. Sana şuraya sarı seni daha iyi tatmin eder gibi. Samet'im vermek isterdim ama elendin.
Ben istemiyorum.
Hocam gel. Ayağı üşütme. Her hastalık ayaktan başlar.
Sağ ol başkanım.
Bir şey söyleyeceğim.
Sağ ol başkanım.
Ben şu an bir dakika, bir dakika. Takımımı düşündüğüm gibi ekibimi de düşünmek istiyorum.
Eldivenle seviyorum.
Kardeşim bu senin hakkın. Ayağına giydiriyorum şimdi dur. Evet hemen yeni tur. Ne oldu lan?
Bravo beyler.
Çorap dedim elinize mi giydiniz ya?
Senin az önce eldivenle sevdim.
Kim?
Ben. Evet.
Kaan'a teşekkür ederiz emekleri için. Kulübümüzden son dakika açıklaması. Kaan'la yollar ayrıldı abi. Beyler mesafe uzaklaştı.
Oğlum bu nasıl vuruyor ya?
Ah be Yasin'im ya. Bunu tutman lazım.
Yasin tut. Hadi Bravo Yasin.
Güle güle.
Bravo Yasin.
Başkanı.
Bir dakika.
Joker'i.
Tebrik ediyorum tahminini bu arada.
Bir dakika. Ben bu adama sabahtan beri
Ama
Şimdi izle.
yavaş vurdum.
iyi konuştuk.
Bir kere bile sert vurmadım. Joker'ini kullanacak mısın? Yok.
Bravo.
Adamsın kardeşim, kurtardı bitti.
Bravo.
Kimseye güvenmem bu saatten sonra.
Başkanı eldivenle seversen eldivenle bir delikanlı çıkar seni evine yollar. Bravo Yasin'im.
Başı.
Oğlum o ne ya?
Oğlum nasıl atıyor ya?
Hemen hemen geç geliyorum. Evet arkadaşlar ödülleriniz geldi.
Vay.
Bundan sonra kalan ödüller.
Vay, sevindin mi?
Mbappe ve Maradona.
Ya bu gerçekten sevindim bu arada başkanım.
Harbi çok mutlu oldum.
20 yaşındaki adamın sevindiği şeye bakın.
Benziyor sana Mbappe aynı sen ya. O Mbappe aynı Ceyhun değil mi? Bu ödülü Samet için almıştım biliyor musun? Diğer tura geçtik.
Oha, başkan helikopter indiriyor.
Eyvah. Oğlum niye söylüyorsun salak? Ha, oğlum ne oluyor burada?
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Aa tamam ben sana da alacağım. Ben sana da alacağım.
Ya hediye etme başkanım ya.
Tamam ben sana da alacağım, alacağım.
Başkan ödül var mı?
Başkana ödül mü? Ödül sizin gibi oyunculara sahip olmak.
Eyvallah.
Bir eğileyim önünüzde.
Bravo.
Benim kalecim her zaman hazır olacak abi. Beyler temsilidir. İdman çantası kazandınız. Çıkışta
Dönersiniz beyler.
%50-50 ortak.
Evet 9 tur bitti. Çantaları aldınız. Yasin'e baksana. Burada abisine ne? Benim kalecim her zaman hazır olacak abi.
54 numara. Oğlum bu ne ya?
Oğlum bu Ceyhun bugün var ödül için gelmiş. Ödül için yaşıyor adam. Gel.
Kafaya özel şarkı geliyor mu?
Geliyor şeyle konuşuyoruz şu anda. <laughs> Ünlü isimler prodüktörle konuşuyoruz.
Simge. <laughs> Hadi hadi vur.
Bu arada Rıdvan mı vuruyor? Bak abi şu adamı bölmeyin ya.
Oha.
Arkadaşlar 10. penaltı özel. İbanlara biner TL çalışır. Kulüp için neler yapıyorum ya bak. Kulüp için gittim cebimden ekip.
Şeker alıyorsun.
Benim kalecim her zaman hazır olacak abi.
Bravo başkan.
11 geldi. 11 geliyor. 11.
Hepiniz. Aa! İşte bu. Bravo Yasin.
Kurtulsun. Bana bırakma ne istiyorsan söyle. Kurtulsun mu?
İçinden geleni söylüyorum.
Söyle.
Evet. O sert şutlarını unutmadım.
Aa.
Kabul etmiyorum.
Bravo. Değil mi?
Yandan ge, make, kako, kako. Rıdvan Hoca ile kaldık. Antrenör, yardımcı antrenör bir şey aynen. Takımın gerçekten öylesin de. Son 5 penaltı, 5 tane inanılmaz ödül var. Hepsini alabilirsin.
Keşke ödülleri söylesen de ona göre motive etsem kendimi.
At ya.
Son ödülü söylesem dudağın uçuklar. Attı mı hemen?
Ne yaptın oğlum sen ya?
Attı.
O ödüle var ya hepsini arda arda atarım.
Helal olsun. Helal, ver abi topu hemen.
Bravo kamera.
Zaten tek bir insan kaldı. Siz oradan desteği ver abi. Bu arada şu an Rıdvan hatırlayacaksınız. Ben de atarım. Hop şaka yaptım o kadar. Hep de yapacağız diye bir şey yok. İlahi Yasin ya. Yasin'im beni kurtarır mısın? Gel abi.
<laughs>
Hayda.
Ne abi ya?
Ben penaltıyı vururken siz de 11.
Olur zaten ya.
ödülü verirken benim kalecim her zaman
Bravo.
Hazır olacak.
Bravo.
Hazır, hazır.
Evet bu turun hediyesi de Likapa FC'den sonra formasını sevdiğim takımlardan. <laughs> Şaka. Arsenal formamız hocam.
<laughs> Bravo.
Temsili değildir. Hayırlı olsun.
Senin sayende Arsenal taraftarı oldum biliyor musun?
Yapışırım dudağına. <laughs> Ama bir şey unutuyorsunuz, Başkan Joker'i var. Rıdvan Hoca'nın ben de atardım da para kazanmaması benim çok sinirimi bozmuştu. <laughs> Hiçbir kurgu yok, hiçbir kurgu yok. Cebimden çıksın takımıma gitsin yeter ki.
Zeybek hop. Bravo.
Ya stili gördünüz mü bak.
Yeni stil, yeni transfer.
Ödülümüz harbiden şakasız krampondu.
Eyvah.
Aa!
Bravo Rıdvan Hoca!
Hızlanayım ya hemen hızlı hızlı.
Hızlı hızlı ama ödülünü söylüyorum.
Hep aynı penaltı ya.
Ödülün bu sefer büyük top. Hadi bakalım, en büyük top kimdeyse araba ondadır şekli. Penaltını at.
Yani her şey var.
Önce penaltını at. Benim kalecim her zaman hazır olacak.
Evet abi. Bravo başkan.
Benim kalecim her zaman, ben de attım. Oğlum bu arada ben salakta finale kaldım ha.
Evet. Başkansın zaten.
O zaman aman şiş sakın kimse uyanmasın.
Kalacaksın zaten. 14 bravo.
Rıdvan Hoca'nın şu an ne kazandığını biliyor musunuz? Gel buraya. Rıdvan Hoca ile birlikte Beşiktaş maçına locaya gidiyoruz. Vlog çekiyoruz.
Aa!
Yemekler de benden.
Aa, bravo başkan çok.
Şimdi zurnanın zart zort dediği yere geldik. Ben bu sefer ödülü göstermek istiyorum.
Ah.
Ona göre motive olsun. Bekleyin. Arkanı döner misin Rıdvan Hocam? Kınayı yakmışlar eline. Atarsa Rıdvan Hocama helalinden PlayStation 5 veriyorum.
Ben dedim sana, ben sana dedim.
Kaçırdın mı?
Yok be.
Nasıl yok be?
Oğlum kaçırmadım lan.
Gol oldu sanki lan.
Vallahi kaçtı.
Vallahi kaçırmadım başkan.
Vallahi gitti.
Kaçırmadım diyeyim lan. Kaçırmadım diyeyim lan.
Gitti lan, gitti, ellerinden gitti.
Oğlum iki oluyor lan.
O yüzden ben kazandım.
<laughs> Oğlum yapmayın lan.
Yasin'im kaleye geç. Atacağım bakalım ben PlayStation 5'imi kazanabiliyor muyum?
Burada.
Atar ya.
Atamazsa benim herhalde ya.
Bak bunu yapacaktın Rudo.
Ya şunu alacaktın, eve gidecektin. Ver bir şey söyleyeyim, ver şunu. Yasin geç lan. Rıdvan kaleye geç. Tutarsan PlayStation 5 için bir şut daha attırırım.
Aa! Bravo lan.
Alacağım onu.
Bravo. Hadi hadi.
Yasin.
Alacağız, alacağız.
Yasin. Ben sana
Akşam nickini ekle benden, tamam mı? Wow! İşte bu.
Bu arada diyeceksiniz ki abi ayıp ettin falan diyeceksiniz. Ben harbi bu adamın artık kaybetmesini istemiyorum. Finalde Gerrard gibi ayağa kaydı, kaybetti. İstediğiniz kadar yorum yapın, bu adamın hakkıydı. Bu Likapa için önemli bir adam. Şimdi şöyle bir şey, son ödül gerçekten çok büyük. Ödülü görmek isteyip mi vurmak istiyorsun yoksa vurduktan sonra mı öğrenmek istiyorsun?
Bence sürpriz olsun. Ben de göreyim. Vay vay, başkan kıymış.
Hayır, bir şey diyeceğim. Evet, ödülü getiriyor Samet Koca. Hocam ödül.
Bence her erkeğin ihtiyacı vardır.
Üçlü boxer seti.
Renkleri de farklı farklı. Renkleri farklı, onu belirt.
Donu kaçırdı.
Bir dakika dur.
Neyse üçgen dondan devam.
Makarayı aldın ha?
O makara alın boxer ya. PlayStation var.
Tamam şimdi bir şey söyleyeyim. Ben bu golü atarsam sana boxer setini açacağım. Bir tane daha boxer.
Araba çıkar inşallah.
Bu penaltı bu arada gerçekten çok garip bir penaltı.
Oo, break dance, bravo. Manyak. Oo, delisin. Helal.
Gol mü?
Fır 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 fır.
Gol mü?
Gol gol.
<laughs> Ne yaptın?
Fena gol ha.
Şimdi gel ne kaçırdığına bak gel.
Gel gel.
Kaçırdığın boxer'ları göstereyim sana. Samet'im açar mısın?
Markası
Tabii, hop.
Yok reklam değil, reklam değil. Kur'an çarpsın reklam değil.
Çok iyi, çok iyi. Markası mı farklı yoksa? Aç onu da hop. Boxer işte.
Boxer hocam bunu da aç.
Boxer. Hoca üçlü daha ne çıkacak?
Hocam bunlar verme şey.
Ser abi seni. Ser abi.
Sadece Rıdvan'ın yüzüne zoomlar mısınız? Sence sana 15. ödülde PlayStation 5 veren emirivriv 16. ödülde Boxer verir miydi?
Oo!
Bu kaç lan?
iPhone 16 kaçırdı.
Yuh!
Oha!
Yuh sana! Fırlat! <laughs>
Yalancıysam adam değilim. Verecektim. Yalanım varsa bende maddiyatın önemi yok. Ah.
Atma atma başkanım.
At at biraz at.
Arkadaşlar uzun video oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Sizleri çok seviyoruz. Likapa FC olarak gümbür gümbür geliyoruz.
Mokoko. <laughs>
Ardene'de güzel şeyler yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Şimdi son bir hareketim var.